Şimdi de sıratı müstakimden bahsedelim. Sırat-ı müstakim. Kur'an-ı Kerim'de Yusuf suresi 12'ye 108'de şöyle buyurulmaktadır. Mealen de ki işte bu benim yolum, açık bir delile dayanarak Allah'a davet ederim. Ben ve bana uyanlar Allah'ı her türlü eksiklikten uzak tutarım. Ben müşriklerden değilim. Bu ayetten anlaşılıyor ki sıratı müstakim olan doğru yol şeriat, tarikat, marifet ve hakikat yoludur. Tevhid yolunun yegane kamili ve piri Muhammed Aleyhisselatu Vesselam ve velayet şahı İmam-ı Ali'dir. Allah kullarının bu tevhid yolundan haberdar olmasını irade ettiğinde Peygamber ismiyle ve Ali ismiyle zahir ve batın enfus ve afak bilgileriyle zahir ve batın ile açığa çıkmıştır. Bu yol Allah'ın kullarına lütuf ve keremidir. İşte sırat-ı müstakim olan yol efal ve sıfat ve zatın gerçeğinin sırlarla dolu esrarıdır. Buradaki sır insan-ı kamilin irade hak ile zuhurudur. Kim ki o ipe sarıldı ise kurtuluşa erdi demektir. Mürşid-i kamil telkini ile afaki ve enfusi zulmani perdeleri aralayıp nurani sırlara ulaşmaktır. Bütün gayrı dediğimiz benliklerden kurtuluşa varmaktır. Yani zat-ı hakka mazhar olmuş insan-ı kamilin himmet ve lütufuyla tevhid mertebelerini Mehdi'nin ve Hızır'ın ilmine, kendimizi ve Rabbimizi bilme ilmine erişmiş oluruz.